Böyle Kiba. Hazır mısın? 1, 2 ve 1, 2, 3, 4.
Merhaba, nasılsınız hanımlar?
<laughs> Bu geceki Flamingo Gölü gösterisi için prova yapıyoruz.
Eğlenceli ve çok zarifsiniz. Eminim ki...
Sorun yok Kiba. Öğreneceğine eminim. Sanırım 2 tane sol ayağı var.
Belki ben yardım edebilirim. Bende de yepyeni bir şeyler var. Çok süslü. Tata! Bunlar tekno ayakkabıları. Döndüren ve dengeleyen özellikleri var. Bütün gece ayakta dans etmeni sağlıyor.
İlk pozisyon flamingolar.
Yapıyorum.
Gösterimiz kurtuldu. Harika Kiba ama bir kısmını da geceye sakla.
Durduramıyorum.
Acaba tekno ayakkabıların hiç test edilmediğini söylemeyi unuttun mu? Şu flamingoyu yakalayın.
Affedersiniz.
Buradan hoplaya zıplaya geçen bir flamingo görmediniz değil mi?
Çok üzgünüm. Anlaşılan Kiba'nın ayağındakilerin zıplama özelliği fazla kaçmış.
Herkes hata yapar. Hadi en yakın arkadaşımı ve gösterimizi kurtaralım.
Duramıyorum. Duramıyorum.
Etrafını kuşatın. Hepimizin üstünden atlayamaz.
Evet, evet atlayabilir.
Bir fikrim var. Masa örtüsünü bir köşesinden tutun. Onu havaya fırlatacağız. Sen de ayakkabılarını atlayacaksın. Hadi Twist.
Affedersin. Bu saçmalık.
Bu defa onu yakalayacağım. Hayır, ıskaladım.
Nasıl dans edecek görelim bakalım.
Aynen böyle.
Yine ıskaladım.
Ah, ayakkabıları ayağından çıkaracaksak onu yavaşlatmak zorundayız.
Hey, nasıl yapacağımızı biliyorum.
Ayakkabıları çıkarma vakti.
Teşekkür ederim.
Gösterimize dönmek için yeterli vaktimiz var, evet. Ha Kiba, bugün olanlardan sonra ayrılmak istersen bunu tamamen anlarız. Merak etme.
Şaka mı yapıyorsun?
Vay canına. Sanırım ayaklarının bu kadar hareketli çalışması işe yaramış.
Büyüleyici.
Oh, hayır. Tekrar olmasın. Bekle beni Twist. Güzel. Bu zamana kadarki en iyi ziyaretimiz bu oldu. Teşekkür etmek için gerçekten güzel bir şey yapmak istiyoruz.
Aa, çok tatlısın. Ama burada olmanızı seviyoruz. Özel bir şey yapmanıza hiç gerek yok.
İkramlık bir şey olmadığı sürece.
<laughs> Harika fikir Twist. Taze yerel malzemelerle elveda turtası pişireceğim. Sadece burada Junglewood'da bulabileceğin şeyler.
Bana ikram etmiştin.
Evet, artık bahsettiğine göre söyleyeyim. Yıldız ateşi çileğinin neye benzediğini hep merak etmişimdir.
Yıldız ateşi çileği nedir?
Sana göstereyim. Aa! Aa! <coughs> Yıldız şeklinde gizemli bir meyve. Ormanın derinliklerinde saklandığı söyleniyor. O kadar nadir ki kimse tadının nasıl olduğunu bilmiyor.
<gasps> Bu mükemmel. Onu nasıl bulacağımızı biliyorum. Twist, bana hareketli arama kolunu ver.
Dede.
Meyve koku bulucum gizemli meyveyi bulacak. Son bir dokunuştan sonra.
Kokuyu aldın.
O taraftan.
İyi fikir Kampüs. Arkamızda izler bırakmak.
Bize evin yolunu gösterecek.
Yıldız ateşi çileği bunun içinde olabilir.
Güzel. Karnım acıktı. Ha? Nom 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 nom.
Aa, tüylü bir şey buldum. Belki de kividir. Aa, çok özür dilerim. Seni kivi sanmıştım. Aa!
Bri, bekle. Kaybolabilirsin.
Ah, ah.
Bri, neredesin?
Şey gitti mi?
Hı hı.
Ah, tamam. Şunu yeniden kalibre edeyim.
Bu çalıda ne tür meyveler yetişiyormuş merak ediyorum.
Ouch! Dikenli kirpi gibi bir şeyler. Koşun!
Aa!
Oh! Ah, bunu iyi ki su geçirmez yapmışım.
Ben hiçbir yerde meyve görmüyorum.
Belki de su altındadır. Tıpkı yaban mersini gibi onlar bataklıkta yetişir.
Ah, sert ve dikenli bir şey hissediyorum. Ananas gibi bir şey.
Tuhaf. Onlar su altında yetişmez ki. Belki de...
Hey, bakın, yaban mersini.
Aa, bunun için hiç vaktimiz yok. Bebek timsahlar yaklaşıyor. Oh. Belki de bu şey işe yaramıyordur.
İşte yine başlıyoruz.
Oo, çok güzel. Bu yıldız ateşi çileği olmalı. Sonunda başardık. Aa, burada. Buranın neresi olduğunu bilen var mı?
Endişelenme, biz arkamızda iz bıraktık.
Popcorn isteyen? Aa, hayır.
Onlar bizi eve götürecekti.
Aa! Tek yol yukarı çıkmak. Oo! Çok yaklaştık. <laughs> Beni izleyin.
Pekala. Kim yıldız ateşi çilekli turtadan ister?
Ben.
Ben.
Püh, ah, iğrenç. Bu korkunç. Of, hepinizden özür dilerim.
Çileği aramanın kendisi eğlenceydi.
Çok haklısın Kampüs. Arkadaşlarla maceraya katılmak daima eğlencelidir.
Ne maceraydı ama, değil mi? Ama bu iğrenç turtayla ne yapacağız peki?
Ne?
Sanırım bu kazanılmış bir lezzet. <laughs>
Burst çikolatalı smoothie'leri çok sever. Hatta uçan sineklilerden bile fazla.
İğrenç.
Hayır, çok lezzetli. Eşit oranda ev sineği ve at sineği ve üzerine de en son meyve sineği.
Aa, kusacağım galiba.
Ne kadar hızlı koşuyor.
Evet. Peki bu hafta sonu Junglewood Maratonu'nda koşmalı.
Aa, merhaba çocuklar. Maraton bu hafta mı? Burst'le hep bir maratona katılmak istemişizdir ama iyi koşucular değiliz.
O zaman sizi eğitebilir.
Vay canına. Siz Everwild'daki en iyi koşucularsınız. Gerçekten yapar mısınız?
Kesinlikle. Sadece eğitim yöntemlerinin zayıf kalplere göre olmadığı konusunda uyarayım.
Merak etme. Kalp atışlarım çok güçlüdür.
Harika. O zaman eğitim hemen başlıyor. İlk kural, çikolatalı smoothie yok.
Toptan almıştık. Peki ilk antrenmanımız nedir? İp atlamak mı?
Hayır. Antrenman bu.
Bu listedekilerin hepsini yapmak zorunda mıyız?
Bana güven, işe yarıyor. Yerlerinize hazırlanın.
Aa, yardım edebilir misin?
Ağaç kakanı yakalayın ve gagasına krem sürün ki iltihaplanmasın. Tamam, peki ağaç kakan nerede? Şimdi! Oh! Ah, yakala onu Burst! Küsmek yok. Bu çok yorucuydu. Sincap'ın dişini fırçalayın. Daha hızlı Yakaladım. En yakın arkadaşıma güldüğün için vişne aromalı diş macunu kullanacağız. Tadı öksürük şurubuna benziyor. İşte çok daha iyi. Kovanın içindeki öz sularını temizleyin. Belki arıların morali yerindedir. Hayır. Ben dikkatlerini dağıtayım, sen kovana git. Her an yapabilirsin Burst.
Temizlendi.
Onları oyalayamıyorum. Koş! Sanırım onlardan kurtulduk. Olamaz, buna inanamıyorum. Her yerimizi arı soktu, ağaç kakan gagaladı.
Dilimi unutma.
Ve zavallı dilim. Bunlar olurken onlar bugünü kaplıca günü ilan etmiş, smoothie içiyorlar.
Tamika, Burst. Aa, gördüğüme göre sıkı antrenman yapıyorsunuz.
Bize antrenman yaptırmıyorsun. Sadece günlük işlerini yaptırıyorsun.
Ne? Hayır, evet ama...
Aha! Kabul ediyorsun.
Hayır, günlük işlerim antrenmandır. Maratonlar dayanıklılıkla ilgilidir. Etrafta koşturmak ve bütün hayvanlarla ilgilenmek kardiyo yapıyorsun demektir. Bizi bu kadar iyi koşucu yapan şey de bu.
Ha, o zaman çamur banyosu ve smoothie ne oluyor?
Çamur banyosu mu? Hayır, bu bir kurtarma görevi. Bir kaplumbağa bu çamur deliğine girdi. Speed ve ben de onu kurtarmaya geldik. Ve bu smoothie değil. Bu taze su ve sihirle... Bu kadar. Arınma toniği oldu.
Ha, öyle sanırım.
Bana inanmıyorsan maratonda nasılsınız görelim bakalım. Haydi.
Evet. Vay canına. Bu ağaç kakanı kovalamaktan daha kolaydı. Haklıydın.
Evet, teşekkürler.
Aa, rica ederim.
Uh-oh. İşte yine başlıyoruz. Tüm gün koşabilirim.